Dostlar cümleten selamun aleyküm. Yeni bir videodan herkese hayırlı akşamlar dileyelim. Beyler bu akşamki videomuzda Dryads sunucusunda e, pazar durumu, pazarda itemler ne halde, hangi farmlar atılıyor? Yaklaşık dört dört buçuk aydır bu sunucudayım. Hem aktif olarak C Z'de e, hangi slotlar dolu bunlardan bahsedeceğiz. Hem de pazarda hangi itemler ne kadar, bu sunucuya gelmeye değer mi, değmez mi işin aslı konuşacağız. E, videoya geçmeden önce de çarımızda ufak tefek değişiklikler oldu. sekiz metre setimizi tamamladık. dokuz M D'miz vardı biliyorsunuz. dokuz şart ve dokuz weapon breaker olarak çarımızın itemlerini güncelledik. Daha önceki videomuzda klanımızı kurmuştuk. Royal yapmayı oynuyoruz. Maalesef ki iki nokta üç milyon N P basmama rağmen ki çarımda görüyorsunuz on iki K N P kaldı. E, C Z'de N P için e, vurduğum arkadaşlar da kusura bakmasınlar. Sırf klanı Royal yapmak için uğraşıyoruz. E, klanımız A bir. E, şurası yirmi beş K olunca Allah'ın izniyle Royal beş olacağız. Bu video özelde Pazar S C çektik. Pazar S C'nin hatırına da ki hayatta e, Pazar S C'ye de kolay kolay para veren bir insan da değilim. Sırf bu videoyu çekmek ve sizlere göstermek adına da pazar durumunu, e, Pazar S C'mizi de çektik. E, Premium bitti görüyorsunuz. Patoslar da yakında bitecek. Çok yakında da D C Premium'umuzu çekip e, bir top geniyeli yani yirmi saatte ne kasarız adlı videolar mutlaka gelecektir. Kanalımda daha önceki videolarıma bakarsanız Zero sunucusunda neler kastığımı e, göreceksinizdir. Önceki videolarımı da mutlaka bir göz atmanızı isterim. <clears throat> Pazar S C'nin hatırına da kanala abone olursanız, nokta dahi olsa da yorum atsanız kanalı büyütmek adına benim için çok önemli diyelim. Öncelikle Silver Gem fiyatlarından başlayalım. Ardından e, çöp pazarları, buyları ve selleri, küçülme topu, e, T S, busların fiyatlarına bakalım. Ve ardından yavaş yavaş büyük pazarlara doğru ilerleyelim. Şimdi direkt Silver Gem ve Forty Silver şeklinde başlayalım. Silver Gem'in e, fiyatı hemen bakalım. Sel'deki fiyatı Forty Silver'ların e, dört bin beş yüz. E, normal Silver Gem var mı? Silver Gem dediğimizde evet, aralarında çok fazla bir meblağ oynamıyor. Yani seksen üç level char da alsanız yine gördüğünüz gibi e, dört bin beş yüze dört bin yedi yüz elliye kadar pazarda Silver Gem'in seli mevcut. Hemen bunlar önemli. Direkt buyu atmak isteyen insanlar için de Silver Gem'in sadece dört M'ye zaten buyu var.
Hemen Forty Silver'ın buyuna bakalım. Forty Silver'ların buyu da yine gördüğünüz gibi aralarında herhangi bir şey oynamıyor. Hemen gelelim T S, e, T S fiyatlarına yüz kırk beş K'dan başlıyor. yüz elli altı yüz altmış K'ya kadar devam ediyor. Weapon Scroll'lara geldiğimiz zaman da bunlar da yüz doksan K, iki yüz K, iki yüz elli K şeklinde devam ediyor dostlar. Ama bu serverda e, Elite Farm'ı yaparken, yani şöyle söyleyeyim, Talisman Upgrade iteme geldiğimiz zaman abi bu sunucuda hiç düşünmüyordum. Abi bu itemin bir M sekiz yüz elli K'dan satılacağını, yani hemen hemen bir buz fiyatında satılacağını hiç tahmin etmiyordum. Ama inanır mısınız çatır çatır satılıyor. Onun bilgisini sizlere önden vereyim. Özellikle Elite Farm, Elite Pride Farm'ı sevenler için bakın sell fiyatı bin altı yüz elliden bin dokuz yüz, yani iki M, iki M üç yüz elli K'lara kadar ama ortalamayı bir M sekiz yüz elli K'dan alabiliriz. Hemen buyuna baktığımız zaman talismanın da abi görüyor musun? bin beş yüz yirmi yediden sadece bu itemin buyu var. Bak bu itemin buyu var bin beş yüz yirmi yediden. Hatta bak bin beş yüz elli bire kadar buyu çıkmış. Hemen gelelim şuraya. Bence gayet makul. otuz taneyi ben şuraya sallim abi. bin beş yüz elli birden e, paramız yerine gelsin. Kâr cebe yakışır diyelim. E, sonrasında neye bakalım beyler? Hemen bize aslını sorarsanız gerçek farmerları bu fiyatları değil de işin aslı sell fiyatları e, ilgilendiriyor. Baktığımız zaman küçülme topunun dört yüz seksen beş K'dan satıldığı, Upgrade Scroll'un yüz altmış beş K'dan satıldığı, yine Bestler'in bir M bir M iki yüz elli K'dan satıldığı, Abyss Wing abi şunun e, piyasası iki yüz K, iki yüz elli K ile üç yüz üç yüz elli K aralığında değişiyor. Abi şu iteme bakar mısın ya? Nasıl oluyor da Abyss Wing abi bak şimdi. Hemen gelelim. Abyss Gem'lerin de fiyatları altmış K bu arada. Bakın iki yüz K'dan başlıyor. Ee, kaç K'ya kadar çıkıyor? Aynen iki yüz seksen sekiz K'ya kadar pazarda Abyss Wing bulabiliyorsunuz. Abi şu akıl almaz bir fiyat. Yani Delos'a gittiğiniz zaman zaten Delos bomboş. Hani saatte iki yüz K'dan bile satsanız, hadi gelelim, gelin bunun buyuna bakalım. Bunun buyu ne kadar yapıyor? Abi yüz elli K'dan buyu var ya. Yani şu itemin yüz elli K'dan buyu var. Birçok serverda görmediğimiz, birçok insanın kullanmadığı bir item bu sunucuda çok güzel, çok makul e, paralar ediyor diyebiliriz bu anlamda. Başka çöp pazarlarını gezmek gerekirse e, Refinet bin dokuz yüz seksen yedi, yine Deco bin dokuz yüz seksen yedi. E, slotlara baktığımızda işin aslı bu serverla alakalı bilmeniz gereken şey, yayınlara da bakıyorum abi. E, Neden Dryads sunucusuna geldim onu söyleyeyim sizlere. Başkan bakıyorsun e, Destan'a abi X kasamazsın, imkansız. Destan gibi bir sunucuda ancak çar almak zorundasın. E, her slota gidiyorsun. C Z'de e, bütün gün işte Twitch'tir, Kick'tir, YouTube'dur bunların videolarını görüyoruz. Abi hayvan gibi Cosper var. E, Felis'e gidiyorsun. Felis'te yine çok az olmakla beraber var mı var. E, Zero sunucusuna gidiyorsun. İşte Pandora'ya gidiyorsun. E, Agartha'ya gidiyorsun. Abi deli gibi Cosper var. Hani adımını attığın yer Cosper. Yayıncılara bakıyorsun çıldırmış durumdalar. E ben bu sunucuda Avuca gidiyorum, Kosp yok. Troll slotuna gidiyorum, Kosp yok. E, Troll Warrior slotu, slotuna gidiyorum, Kosp yok. E, Evil Wizard slotuna gidiyorum, Kosp yok. Tabii ki Kosp var ama hani bu kadar az değil. Cez, Eslant'a geçiyorsun. Eslant'ta birkaç çöp slotu dolu. Ki zaten e, bu videoda Dryads sunucusunda olanlar muhakkak bunun altına yorum yapacaklardır. E, bakıyorsun abi çöp slotlarına kadar rahat rahat görevlerini yapabiliyorsun. Kendi kafana göre e, bir şeyler yapabiliyorsun. Yani bana göre yani yirmi yıldır bu Knight'ı oynayan bir insan olarak şu an için konuşuyorum bunu tabii ki. Dryads sunucusu Kosp'un en az olduğu sunucudur ve bunu iddia edebilirim. Ve iddia ederken de hiç gocunmam arkadaşlar. Hani bu sunucuya gelin şöyle yapın böyle yapın modunda bir insan da değilim. Ama yapacaksanız hamlenizi e, hazır itemlerde pahalanmadan kesinlikle e, Dryads sunucusuna gelmenizi öneririm. Niye öneririm abi? Zero'ya gidiyorsun artı sıfır Lego'ya ya da artı sıfır Cockatrice'e altı G B altı buçuk G B ben para vermem. Zaten insanların kaybetmiş olduğu şey şu. İşte ulan bir sağlam çar yapamadık, ulan bir şöyle yapamadık. Özellikle farmerlar adına konuşuyorum bunu. Abi şu an yeni sunucularda yapılacaksa eğer. Kardeşim sen bu sunucuda Silver Gem fiyatını beğenmedin mi? Tamam, sorun yok. Zaten premium çekiyorsun. Çek kardeşim e, Agartha'da işte Zero'da ya da işte herhangi bir serverda Silver Gem fiyatının on iki M on üç M'den satıldığı, Blue Gem bu serverda iki iki buçuk M'de en son. Bakalım ne kadar? Aynen iki M iki buçuk M aralığında değişiyor. İşte e, mavi kutu beş beş buçuk M. Yap, yap kardeşim o sunucularda seksen üç level mageni. Sadece e, etkinliklere katıl. Etkinliklerden yapmış olduğun farmı da e, sağlam çar dizebileceğin. Nedir burası? Dryads, Minark. Minark sunucusunu da gezdim, merak etmeyin. O sunucu da bomboş bir sunucu. E, sessiz çığlıkları atıyor resmen. Ama şuranın pazar alanına baktığın zaman abi Felis'ten, Minark'tan çok çok daha fazla bir pazar alanına e, şahit olabilirsiniz. Neyse. Öncelikle asas itemlerinden başlayalım beyler. Şimdi açtık pazar S C'mizi.
Lego artı üçe geldiğim zaman pazarda on sekiz G B. Ama P M attığınızda on altı G B, on altı buçuk G B. Bazıları paraya çok, e, çabuk sıkışıyor ya da çar bozanlar oluyor. on beş, on beş buçuk, on beş yetmiş beşe kadar alabilirsin. Ama bana, e, kaçınız bunu bütün samimiyetinizle söyleyin. E, art, yeni sunucularda artı iki Lego yapabilirsiniz ya da artı bir Lego yapabilirsiniz farmla. Ama o sunucularda etkinlik magesi yapıp böyle bir sunucuya aktardığınızda çok sağlam çarlar dizebilirsiniz. Neyse, okçu, e, asa sistemlerinden devam edelim. Lego'ya baktık. Kok'a baktığımızda abi, Kok artı üçte biraz zamlanma var. yedi yüz doksan dört olmuş. Yine bu item, bu itemi de yedi G B'den çok rahat alabilirsiniz. Ama şurada gördüğünüz gibi kardeşim bak, biri dokuz G B'ye koymuş. Biri yedi yüz doksan dört M'e koymuş. yüzde doksan bir ihtimalle yine aynı pazar. Kendi pazarının düşmanlığını yapıyor yani buradaki adam. Bak yüzde doksan bir ihtimalle. Ha bu, bu sunucu için değil. Bu tarz çakallıklar zaten bütün sunucularda var. İşte, e, geçen Forum T R'ye bir konu açtım. E, videoyu izleyip kanala abone olun. E, birçok insana, e, Dryads sunucusunda tanıtalım diye. İşte orada bir arkadaşımın da yorumu dikkatimi çekti. İşte pazar, pazarcının kucağına düşüyorsun da çarı bozmak istediğinde işte C Z'de birkaç asas var da. Ya kardeşim sen bugün Zero'ya git bakayım. Her beş dakikada bir slot basılmıyor mu? Ya da Agartha'ya git bakayım. Her yarım saatte bir, e, ayakta durabiliyor musun? Ama bu serverda ayakta durabilirsin. Minark'ta ayakta durabilirsin. Destan'da paran varsa eğer ayakta durabilirsin. Ama kimse kusura bakmasın, artı yedi D K C'ye de tutup da kırk kırk beş K vermem. Artı yedi item olduğu için. Çünkü ben burada kırk K'ya kırk beş K'ya zaten çok güzel bir asas dizmişim. Ha ilerleyen dönemlerde de artı on M D yaparız çarımıza. Olayı bitiririz. Daha koyabileceğimiz herhangi bir şey yok. Kokların birini silver gem yaparsın vesaire vesaire. Neyse demem o ki abi Kokatris'e baktığın zaman da yedi yüz doksan dört M. Yani bu itemi yedi G B'ye yani on dört G B'ye dual kok üç yapabilirsin. Bu da ne demek? Yeni sunucuda etkinlik çarını yapsan sadece bir ay, bir buçuk ay, hatta iki ay diyelim biz bu süreye. iki ay yeni sunucularda sabah akşam J R, B D ve F T kovalasan abi bu sunucuda full üç karakter dizebiliyorsun. Judo üçe bakalım abi. Judo üçün fiyatı bak yüz kırk beş M, yüz kırk dört M'e kadar sen bu itemi bulabiliyorsun. yüz kırk dört M.
Hemen gelelim. Neye gelelim abi? Amulet of Dexterity. Bu sunucuya göre bir tık pahalı olduğunu düşünüyorum. Abi Amulet of Dexterity'ye de yirmi bir G B istiyorlar. Neye göre bu itemi yirmi bir G B istiyorlar bu sunucuya göre? Onu bilmiyorum ama e, bence bu item yerine ne alabilirsin kardeşim? Amulet of Curse alabilirsin. Of Curse yazalım. Amulet of Curse'ün de fiyatlarına bakalım. Kardeşim dokuz yüz doksan sekiz M. Yani bu ne demek? Ben bu arada bu itemi sekiz yüz yetmiş beş M'ye aldım. sekiz yüz yetmiş beş M'ye de gayet güzel Amulet of Curse Asas'a ya da Okçu'ya yakışacak çok muazzam bir item diyebiliriz. E ne kaldı geriye? Silver Gem kal-, şey, Silver Gem diyorum. <clears throat> Silver Earring kaldı. Gel baba, Silver Earring ne kadar? Artı üçü on dokuz G B. Abi on dokuz G B bu itemi on beş on altı G B'lere zaten çok rahatlıkla alabiliyorsun. Bak çok rahatlıkla alabiliyorsun. Arasında beş dex için değer mi sorusunun cevabını aslında siz kendinize sorabilirsiniz. Eme fiyatlarına bakalım abi. Eme'yi yanlış mı yazdık ya? Bakalım bir. Vallahi yanlış yazmışız. Eme nasıl yazılıyordu? Aa, vallahi unuttum lan Eme nasıl yazılıyor. Neyse siktir et abi. Bu itemin de fiyatı ortalama pazarda dört G B dört yüz elli M aralığında. on iki E P on iki Dex veriyor biliyorsunuz. Şimdi gelelim kardeşlerim Heroes fiyatlarına. Heroes artı üçe geldiğimizde full itemli bir B P dizmek istiyorsun ya da Warrior dizmek istiyorsun. Abi yedi G B. Ben, e, kardeşim Murat var benim Ankara'da. E, kardeşime de full itemle bir B P dizdim. Yakında videolarımda, yeni yeni videolarımda zaten o çarı da mutlaka göreceksiniz. altı yüz yetmiş M'den mi? Bir tanesini altı yüz elli M'den, bir tanesini de altı yüz yetmiş M'den aldım. Bak bunlar da hani vergisini düşecek ıvırı zıvırı altı yüz yetmiş beş M'ye Heroes üçünü de gönül rahatlığıyla alabilirsin. Gelelim Lilime'lere. Lilime artı üçün fiyatı ne kadar? altı yüz kırk dört M. Bu itemi de ortalama beş yüz elliden beş yüz yetmiş beşten gönül rahatlığıyla alabileceğim bir item. Sonra geldim şaşa. Abi şaş fiyatına bakar mısın? Şaş artı üç iki yüz seksen M. Gelelim String of Sauce. Lan böyle yazılmıyor mu? Tamam şöyle yapalım. Aa, heh, yanlış yazdık orası. Tamam. Gel baba bak sosun fiyatına bakar mısın abi? Şunu bana yeni sunucularda ya da destanda alsanız dört G B'ye. Abi çok muazzam bir item. Bak bu da tam böyle B P item. Aynı zamanda antisi var filan. Bunun yanına da güzel bir draki koydum mu muazzam olur. String of Sos'un fiyatı da abi. Yani sosun fiyatı da üç yüz doksan dört M. Abi muazzam ya.
Şimdi gelelim Opal fiyatlarına. Bugün böyle çok sağlam bir çar dizmek istiyorsun. Kardeşim Opel'in artı sıfırı altmış dokuz M. Açtık hesap makinesini, bu itemi elli M'den toplasan yirmi dokuz tane lazım. elli çarpı yirmi dokuz on dört buçuk G B para yapar biraderim. Yani sen bu sunucuda, e, on, otuz G B'ye Dual Opal üç yapabiliyorsun. Gelelim fabrik fiyatlarına. Fabrik. Gel baba. Fabrikin bak tanesine bak abi. iki yüz doksan dokuz M, üç yüz M. Bu ne demek? Seti on beş G B. Ha ben kardeşime kaç G B'yi aldım dersek, e, ortalama on üç buçuk G B yemini aldım. on üç buçuk G B'ye fabrik seti alabiliyorsunuz. on üç buçuk G B'ye fabrik set alabiliyorsun. E bugün bir sunucuya gittiğinde en aşağı yirmi G B, yirmi beş G B, bazı sunucularda otuz G B'ye kadar para istediklerini biliyorum. <clears throat> Bu arada çok güzel farmlar da attım bu serverda. Şimdi başka ne kaldı? Gelelim. Ee, Lila baktık. Opal'e baktık. Diamond Ring. Al. Diamond Ring'e de bakalım beyler. Diamond'un artı üçüne bakar mısın abi? on G B'ye. Bak şu item on G B abi. Bu itemin artı sıfırını satıyorlar sekiz dokuz G B'ye. Ya da işte başka sunucularda. Abi takı ucuz. sekiz mithril set. Oradan yola çıkalım. on bir K, on iki K. E, Shard dokuz. Kendi itemlerimden bahsedeyim. sekiz mithril set on iki K beyler. E, dokuz V B on dört on beş G B. Bana yeni sunucu da alsanız kardeşim. Alamazsınız. Zaten hani Assassin mantığı ya da e, D B Malisi yiyen tek yemeyecek mi? Bugün yüz milyarlık da çar dizsen, beş liralık da çar dizsen, öyle de böyle de tek yemeyeceğim mi abi? D B'ye zaten tek yiyeceksiniz. Shard'ın, Shard'ın fiyatı, e, bunu da altı buçuk yedi K e, para istiyorlar. Yani bakıldığı zaman gayet makul fiyatlar diyebiliriz. Şimdi başka ne kaldı? En basit Flame Ring. Bak Flame Ring. Artı üçü iki yüz seksen iki M. Yani sen bu itemi buyuna gel baba. Buyunu kaça alıyorlarmış ya? iki yüz kırk altı M'e buyu var. Yani sen bu itemi iki yüz altmış M'den artı üç Flame Ring alabiliyorsun. L K P fiyatlarına da bakalım gelmişken. Artı üç L K P. Abi şunun fiyatına bedavaya mage diziyorsun. Hele sunucuda akşam bir P K dönüyor yediden sonra. Gece saat on iki bire kadar. Yani kaç parti mage var bilmiyorum. Abi bakıyorsun dört yüz otuz sekiz M. E bundan iyisi daha ne olacak kardeşim? Draki, on ikili Draki mesela. Pazarda en çöp on ikili Draki altı G B yedi G B. İyi Draki istiyorum dersen tabii ki ona göre de parası olacaktır. Onların fiyatları da ortalama yirmi G B ile, e, kırk G B aralığında değişecek haliyle. E, şimdi bu sunucuya bu kadar farmı yaptık. Bu şey, özür dilerim. Bu kadar itemi koyduk. Bu arada okçu itemlerine bakmadık. Hemen okçu itemlerine bakalım. Eagle'e artı yedi. Ne kadarmış kardeşim? dört yüz doksan iki. Iron Bow artı yedi. elli iki.
Enion Bow seksen beş M. Başka ne var? Chitin Bow ne kadar? seksen beş M. Yani bunlar da yan dropları. Şimdi böyle bir sunucuda akıl almaz bir şey söyleyeceğim şimdi sizlere. Öncelikle Mithril'lara bakalım kardeşim. Tamam mı? Bak Mithril. Mithril artı birin fiyatlarına bakalım. Tamam mı? Bak Mithril, ha, bu onun şeymiş lan. Dur. Ha, hiç pazarda yok mu Mithril? Vallahi pazarda hiç Mithril kalmamış. Tamam. O zaman daha farklı bir şeyden yola çıkalım. Ronslar abi. Abi bana şu Rons... Lan dur şöyle yapayım. Heh. Bak şimdi baba. İndim. Bak şunlar ucuz. Bunların artı bir fiyatlarına bakacağız şimdi beyler. Neredesin kardeşim? Bak. Ha, health mi bunlar da? Bunlar da health. Health bonusları şey, bunların artı biri lazım bize. Hiçbir şey basılmamış olanları. Neredesiniz? Bir tık daha geriye geldim. Tıt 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 tıt. Şuradan şöyle yapalım o zaman beyler. Bak adam ne koymuş? Artı altı Dragon Scale seksene. Bak şimdi baba gel şöyle yukarıya. Şimdi bak heh, bulduk. Ulan pazarda niye çıkmadı? Neyse. Rons elli M birader. Ha bu arada kırk beş M'e koysa çatır çatır satılıyor. Ben de, ben de üç tane X-Mirage vardı. on beş M'den gidiyor bu sunucuda. Abi on beş M ya. Böyle bir sunucuda X-Mirage'in on beş M, on beş M'e gittiği bir sunucu. Bak Rons altmış sekiz M. Rons'un botu altmış dört M. Başka ne var? elli, altmış yedi M'e koyanlar var. Bu arada bunlar satılıyor beyler. Eşek mi bu adam bu fiyatlara koyuyor filan demeyin. Bak kırk dört M, kırk beş M. Bak X-Mirage var mı burada? He, adamlar hep hepa basmış. Bak X-Shard altı buçuk M, X-Mirage on beş M. X bir on Impact on sekiz M. Bunlar çatır çatır satılıyor. Heh, aradığımız pazar bu. Abi Evo slotlarına gidiyorsun yüzde seksen boş. Boro slotlarına gidiyorsun yüzde seksen boş. Boş. İnsanlar o kadar doymuş ki farma. Bak insanlar o kadar farma doymuş ki. <clears throat> Farm atan insan sunucuda çok az. Zaten özellikle bu sunucuyu seçtim ya abi, farm atan insan çok az olsun. Abi üç beş kafa rahat farm atalım diye. Abi elli M'den Mithril Pauldron gidiyor. kırk M'den bu gidiyor. Bugün Felis'teki fiyatlarını ben size söyleyeyim. Şu Mithril Pauldron'u bugün Felis'te alıyor olmuş olsan yetmiş M seksen M'e satacaksın da kim bilir ne zaman satacaksın. Ama bu sunucu pazarı gayet aktif bir sunucu olduğu için çatır çatır satılıyor. Sonrasında başka neye bakalım? Aa dur, günlük görevde Old Draki. Old Draki Box kutusu. Old Draki. Hemen geldim biraderim. Bak. En ucuzu yedi M yedi yüz kırk yedi K'dan sekiz, sekiz buçuk M, on M'e kadar çıkıyor. E daha ne olsun abi? Ha tabii ki on M'e sıra gelene kadar öncesinde bunlar satılır haliyle.
Başka, başka geniye fiyatlarına bakalım. Başka. Abicim geniye fiyatlarımız Geniye Hammer yirmi altı M'den başlıyor. Geniye fiyatlarımız da otuz beş M şeklinde devam ediyor. Sonrasında başka neye bakalım abi? Şunda ne varmış? Hepa Mirage üç yüz yirmi beş M. Bak bu beş yüz yirmi beş M'e koymuş. Niye koymuş biliyor musunuz? M P. Bu, bu sunucuda Evil Wizard Farm'ının bu kadar kıymetli olmasının sebebi de şu. Magetimler çok çok fazla. Ee, insanlar deli gibi Rons düşürmeye çalışıyorlar. Bazıları direkt yediye basıyor. beş G B'den altı G B'den satıyorlar. Çünkü M P setler bu sunucuda o kadar değerli ki dostlar. Öyle böyle bir değere sahip değiller. Gerçekten ee, çok muazzam şekilde millet onu düşürmeye çalışıyor. Şimdi başka neye bakalım abi? Şeye bakalım ya. Mirage Dagger'ın artı biri ne kadarmış? Bak sekiz yüz seksen sekiz K'dan da bunlar satılıyormuş. Aynen bir M'de dokuz yüz K'ya kadar çıkıyor. Başka şuradaki pazarda ne var? Bak ha bu arada Priest de on M'den çatır çatır gidiyor. Ben Felis sunucusunda bir ara bir buçuk ay filan e, Evil Wizard farmladım. Yaklaşık altmış yetmiş parça elimde item vardı. Bunları satmak baba dört dört buçuk ayımı aldı. Abi dört dört buçuk ayımı aldı ya. Neyse beyler, sunucu böyle. Yani bütün takıları gösterdim size. Ana takıların her birini gösterdim. E, elimden geldiği kadar. Başka ne gösterebilirim? İnanın aklıma gelmiyor ama e, Dryads sunucusunu bu anlamda seviyorum. Abi şu sunucunun güzelliğine bakar mısın ya? Yani e, pazarı bile hani bir canlılık var baba. Akmasa da güller diyorlar ya, gerçekten bir canlılık var yani pazarda. Bak L K B dört yüz doksan üç M'e koymuş adam. Ring fiyatları zaten ucuz. Hep bu arada milyon milyon N P'li çarlar var. Ve tekrar videomuzun sonuna gelelim beyler yavaş yavaş ama parça sekiz mithril bulduk. Tamam, bunu da on G B'den alırsın. Yani toplamda elli G B'ye sen sekiz mithril'ını yapabileceğin bir sunucu. Bak şu abartı bir fiyat, sekiz dokuz G B'lere rahat alabileceğiniz bir item Spear Murky. Neyse videomuzun sonuna gelelim dostlar. Sunucuyla alakalı bilmeniz gereken şeyler bunlar. Ee, çok yakında da muazzam bir şekilde yan çarımı da kastım, seksen level asasımız da hazır. Ee, seksen level asas ve seksen üç level aras, asas arasında geniye farmları yapacağız. Bunları da çok yakında kanalımıza atacağız. Kusura bakmayın videomuz biraz uzun oldu ama sunucu hakkında hemen hemen bütün itemleri göstermek istedim sizlere. En azından ana itemler işte Lil'dir e, ya da işte atıyorum favori. Favorinin fiyatlarına bakmadık. Bak hazır ge- aklıma gelmişken bak favorinin iki G B olduğu bir server yani favorinin artı üç. E, elimden geldiğince bütün takıları, e, itemleri, e, çarları her şeyi göstermeye çalıştım.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. Biraz kafanızı ağrıttık, hakkınızı helal edin. Ama sunucuyla alakalı şu an için bilmeniz gereken e, tek şey bunlar diyelim. Allah'a emanet olun. E, kendinize iyi bakın.